Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta premium hesap nasıl alınır, Hypixel'e, CubeCraft'ta nasıl girilir onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan abone olmayı unutmayın. Çok güzel videolar gelecek siz abone olduğunuzda arkadaşlar, onu da şimdiden belirteyim. İlk önce aşağıda verdiğim linke giriyoruz. İptale basıyoruz. Ve burada üç saniye bekliyoruz. Linke git diyoruz. Ve gördüğünüz gibi böyle bir site açılıyor arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Buradan Generator seçin diyoruz. Yani e, siz de zaten öyle diyecektir. Ücretsiz diyeceğiz. Free yani. Buradan e, Generate Account yazacaktır. Hesap oluştura bir kez tıklayacağız. Buradan ben robot değilim. Ve buradan trafik lambalarını seçeceğiz. Şöyle. Burada da var. Doğrula diyeceğim. Ve doğrulandı. Arkadaşlar şimdi oluşturuna bir kez basıyoruz. Hemen şurayı kapatacağım. Ve böyle bir site atıyor. Arkadaşlar buradan eklenti ekle diyor. Buna bir kez tıklıyoruz. Chrome ekle diyoruz. Uzantı ekle diyoruz. Geri kaldıracağız. Zaten merak etmenize gerek yok. Bunu da bekliyoruz. Burada beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten on saniye on bir saniye falan bekledikten sonra otomatik olarak bizi atacaktır diye umuyorum. Biraz bekleyebilirsiniz. on bir saniyeden fazla olabilir. Ve buradan devam ete basıyoruz. Buna diyoruz bu kez. Buna basıyoruz yani bu siteye. Hemen basıyoruz. Böyle birazcık basalım. Ve bizi bir yere yönlendiriyor. Hemen buna tıklıyoruz bir kez. Ve bunu kaldıracağız arkadaşlar hemen. Şöyle Chrome'dan kaldır. Kaldır diyoruz ve kaldırılıyor. Arkadaşlar yüklemeyi doğrula diyoruz. Evet tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Ve böyle bir yere atıyor ve hesabımız, premium hesabımız çok güzel bir şekilde oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimizi de görebiliyoruz. Bugün beş tane kalmış çünkü ben önceden girdim. Arkadaşlar hemen Gmail'i kopyalayalım ve Minecraft'a girip buraya yapıştıralım. Arkadaşlar yeniden girelim. Şifresini alalım. Yapıştıralım. Bazılarında banlı çıkabiliyor. Arkadaşlar mesela bu olmadı. Onun yerine bir tane daha alalım isterseniz. Yeniden hesap oluştur. Ben robot değilim. Hemen motorları seçelim buradan arkadaşlar. Başka göremedim. Şimdi oluşturun dedim. Hemen biraz daha bekliyorum. Yine aynı şeyleri yaparak hemen zaten hızlı bir şekilde yapabilirsiniz diye umuyorum arkadaşlar.
Zaten bu videoda kısa sürecek arkadaşlar. Siz de böyle yaparak çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bekleyelim. Kapatalım. Devam ete basıyoruz. Onda web sitesine doğrudan erişin diyoruz. Bu arada e, önceki videomu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. İ butonunda çıkmıştır belki. Evet, böyle yine atıyor. Burada hemen yine aynı şekilde kaldırıyoruz. Chrome'dan kaldır, kaldır dedim. Hemen bekliyoruz burada arkadaşlar. Burada yüklemeyi doğrula. Evet. Tamam diyoruz. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Tekrardan geldim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Direkt buraya attı beni. Ben robot değilim dedim. Hemen şöyle seçelim buraları. Doğrula dedim. Şimdi oluşturuna bir kez daha tıkladım. Hemen yine yapacağız. Zaten kaldırıyoruz. Yani buna hiçbir gerek yok arkadaşlar uzantıya. Hemen şöyle biraz daha bekleyip ondan sonrasında basalım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde zaten gelecektir. Hemen kapattık. Devam ete bastık. Şuna yine tıklıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir tıklamanız gerekiyor bu arada. Hemen bu arada sitemizde de mevcut arkadaşlar. Hemen kaldırın diyor. Tıkladık. Chrome'dan kaldır, kaldır dedim. Yüklemeyi doğrula. Are you sure diyor. Tamam diyoruz. Ready, continue, hazır mısın diyor. Emin misin diyor. Tamam'a basıyoruz. Ve yine gösteriyor. Aynısını verdi. Aynısı değil herhalde. Hemen şöyle yeniden yapıştıracağım. Şöyle tekrardan buna gireceğim. İnşallah olur. Çünkü ikinci sefer. Evet, gördüğünüz gibi açıldı hesabımız arkadaşlar. Hemen ben şöyle girmek istiyorum. Ve buradan oynaya basalım bakalım. Ee, bağımsız çıkacak mı? Arkadaşlar onu da merak ediyorum. Şu anda ben hemen hızlı bir şekilde Lab mod açılsın. Ve onu da hemen görelim. Arkadaşlar bu arada Lab moda da ilk kez giriyorum. Onu da tekrardan diyeyim. Hypixel'de banlıdır. Aynen banlı. CubeCraft'ta değildir. Aynen. Gördüğünüz gibi değil. Arkadaşlar bunda şöyle hatta bir tane P V P girebiliriz ya da girmeyelim. Arkadaşlar size e, bir tane ne göstereyim? E, Egg Wars göstereyim. Arkadaşlar şöyle hemen E, Red'e gireceğim. Bulmuş. Hemen şöyle biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ona da merak etmeyin. Arkadaşlar tekrar diyeyim. Şöyle hızlı bir şekilde buradan da parkurlar yapabilirsiniz. Hayır, hayır, hadi be. Hemen şöyle parkurum da pek iyi değildir dedim ve aynen düştüm. Tabii ki de hemen bekleyelim. Hızlı bir şekilde zaten olacaktır diye umuyorum arkadaşlar. Zaten bu arada burada parkurlarda bulunmakta. Onu da tekrardan diyeyim. Hatta onu da gösteririm. Bu arada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hatta şöyle karakterimize bilene bakabiliriz. Karakterimiz de böyleymiş. Güzelmiş. Bunu kullanabilirim. Hemen şöyle şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen şuraya gitsem mi diye düşünüyorum. Direkt oraya koşacağım. Hemen hemen hemen. üç, iki, bir. Hadi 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 hadi. Hızlı bir şekilde gidelim. Nasıl zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar hemen kim aldı? O mu aldı? Ben mi aldım? Kardeşim geliştirir misin? Zaten böyle arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Yani hızlı bir şekilde bunlara da girebilirsiniz. Bunlar da yine gördüğünüz gibi hiç kasmadan oynayabilirsiniz. Ben de kasmıyor, sizde de kasmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar hemen şöyle e, beş goldmuş, şunu geliştireceğim. Zaten gördüğünüz gibi hiçbir şey donma olmuyor. Arkadaşlar sol üstte F P S'im şu anda altmış gözüküyor. Zaten video çektiğim şeyde de altmış gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kadar basit bu arada. Bir, e, bir tane daha hesap e, göster gösteririm arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar, mini games'lere de bakabiliriz. Açılırsa aynen açıldı zaten gördüğünüz gibi. Ne yaptım ben ya? Bir şeye mi girdim? Aynen bir şeye girdim. Hemen şöyle hub yapalım. Yok ya, girdim mi bir şeye? Aynen bir şeye girdim. Arkadaşlar şu anda baya bir şeyler oluyor. Aynen. Şimdi ben düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girdik. Zaten buna da rankımız yazmıyor. Zaten gördüğünüz gibi her şey sıfır. Şu anda da yani bu kadar basit. Buradan da istediğiniz e, mini games'e girebilirsiniz. Arkadaşlar burada da güzel şeyler var. Yine görüyorsunuzdur diye umuyorum zaten. Şöyle hatta bir tane P V P göstereyim size. Tam olarak ben de bilmiyorum.
Zaten o yüzden arkadaşlar. Neyse e, gösterdim arkadaşlar size hemen. Zaten gördünüz diye umuyorum. Size gösterdim arkadaşlar. Size gösterdiğim için de iyi oldu. Videomuzun sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olabilirsiniz. Buradan e, Hypixel'e girilmiyormuş. Onu da anlamış olduk. Sadece e, CubeCraft'a giriliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.